Merhaba arkadaşlar. Betüş'ün Kahve ve Tarot Evi'ne hoş geldiniz. Bugün nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma abone olan ve beni destekleyen arkadaşlarım için niyetimi aldım. Bugün Aslan Burcu arkadaşlarım için tarot açılımı yapacağım. Haydi bakalım, geldiniz mi canım aslanlar? Eğer pozitif enerjilerle geldiyseniz tarot açılımıma geçiyorum. Haydi bakalım kartlarımızı çekelim. Aslan Burcu abonelerime niyet aldım. İnşallah Aslan Burcu abonelerime güzel şeyler söyler kartlarımız. Onları mutlu yollamak istiyorum. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, 10 tane kart seçeceğim sizler için ve yorumlayacağım. Haydi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Haydi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk kartımız çok güzel geldi Aslan burçları için. Evet arkadaşlar, ilk kartımız bizlere şöyle der. Der ki sen sevdiklerinle, eşinle, çocuklarınla mutlu olacağın bir döneme giriyorsun. Artık çözülemeyen sorunlarınız varsa çözülecek, evlilik konusunda, aşk konusunda çözülüyor arkadaşlar ve mutlu olacağınız bir döneme giriyorsunuz. Eşinizle, çocuklarınızla, sevdiklerinizle beraber mutlu olacağınız bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. İlk kartımız çok güzeldi. İkinci kartımız da arkadaşlar Tılsım Kralı. Tılsım Kralı da sizlere para geliyor arkadaşlar. Paranız var, güçleneceksiniz. Bolluk, bereket içinde olacaksınız. Ama para konusunda bir takım düşünceleriniz de var arkadaşlar. Yani para geliyor sizlere ama diyorsunuz ki para var bende ama ben bu parayı nasıl değerlendirsem? Yani bu konu hakkında düşünceleriniz var arkadaşlar. Belki ev almak istiyorsunuzdur, araba almak istiyorsunuzdur. Yani size gelen parayla ne yapacağınızı düşünür vaziyette çıkmışsınız arkadaşlar. Ama önünüz aydınlık olarak da gözüküyor. İstediğiniz şeyi alacaksınız. Arkadaşlar burada da değnek ası çıkmış arkadaşlar. Burada sizin hedefleriniz var arkadaşlarım. Hedefinizi elinizde tutuyorsunuz. Hedefinize ulaşacaksınız. Ulaşmaya az kalmış arkadaşlar. Bakın yeşermiş hedefiniz. Artık yani hedefiniz neyse bu hedefinizde başarılı olacağınıza işarettir ve ilahi bir gücün de sizi koruduğuna, size yardım ettiğine işarettir. İlahi bir güç tarafından destekleniyorsunuz ve Hedefinize ulaşacaksınız ve adımlarda atılmış gibi gözüküyor arkadaşlarım. Aslan Burcu arkadaşlarım için. Burada arkadaşlar bakın biraz önce ne demiştik? Bir başlangıç kartıydı bu değnek ası. Filizlenmişti hedefiniz. Yani yeşermeye başlamıştı, olacağını işaretti. Korunuyordunuz da. Burada da diyor ki bak diyor senin bir sürü hedefin var. Yani burada da hedefin var. Kocaman bir hedefin var. Sen bu hedefini tutuyorsun. Başaracaksın. Neden hala düşünüyorsun? Neden hala kararsızsın? Ya da kararsız gibisin? Ya da neyi düşünüyorsun? Yani arkadaşlar sizler başaracaksınız bir şeyleri ama düşünür vaziyettesiniz. Ya ben bu kararı aldım ama sonun ne olabilir? Sonunda ne olacak acaba diye düşünür vaziyette çıkmışsınız arkadaşlar. Ama merak etmeyin, bakın hedefleriniz çok güzel ve olacağını işarettir bu. Bakın gördünüz mü Aslan Burcu arkadaşlarım, kutlama yapacaksınız. Bakın ben size biraz önce ne dedim? Fazla düşünme dedim. Hedeflerin çok güzel bak dedim. Hem bak ilahi güç tarafından korunuyorsun. Hedeflerin çok güzel, başlangıç olarak çok güzel çıktı. Sonrasında bak ne kadar çok hedeflerim var. Bunlara da ulaşıyorsun. Hedefin de büyük ama düşünme demiştim. Bak gördün mü? Kutlama yapacaksın. Sevdiklerinle beraber kutlama yapacaksın. Demek ki sen bir şeyleri başaracaksın, hedefine ulaşacaksın ya da hedeflerine ulaşacaksın ve sevdiklerinle beraber kutlama yapacaksın. Başardığın işi, başardığın şeyi kutlayacaksınız arkadaşlar. Çok güzel çıkmış bu kartımız. Oho, Aslan Burcu arkadaşlarım gerçekten güzel, gördünüz mü? Bakın burada da zenginlik kartını verdi bizlere. Arkadaşlar bu kart diyor ki sen zengin olacaksın. Sen bak işte böyle oturacaksın. O kadar özgüvenli, o kadar rahat bir şekilde oturacaksın ki herkes sana hayranlıkla bakacak, imrenerek bakacak. Sen ne kadar rahata eriştiğini görecekler senin. Yani sen de böyle ne bileyim çok kendine özgüvenli bir şekilde oturuyorsun. Zaten sizler özgüvenlisinizdir arkadaşlar. Aslan burçları her zaman güçlüdür. Bunu biliyorum. Evet arkadaşlar bakın Kılıç Kralı çıktı sizler için. Kılıç Kralı der ki ben artık başardım. Ben artık her şeyin üstesinden geldim. Zor zamanlar geçirmiş olsam da artık ben güçlüyüm.
Şu anda güçlüyüm. Geleceğimde güçlüyüm. Artık beni kimse yenemez. Ben artık geleceğimde güzel güzel olaylar yaşayacağım. Güzel şeyler olacak benim hayatımda. Kimse beni üzemeyecek artık. Benim hayatım, yani hayatımda yeni bir ben olacağım. Çünkü arkadaşlar bakın, gördünüz mü? Ne kadar güzel oturuyorsunuz. Ama yine de burada şöyle bir şey de var. Hani biraz ikilem yaşadığınız olaylar da var arkadaşlar. Ya da konular var böyle. O şekilde çıkmış. Tamam, sen çok güçlüsün. Kılıcını da çektin. Artık hayatla mücadeleni belki çok güzel olacak. Bitireceksin. Mutlu bir şekilde hayatına devam edeceksin. Ama yine de ikilem yaşadığın konular var. Onları da halletmen gerekiyor. Diğer kartımız, bu kartta diyor ki arkadaşlar, artık sen alın teriyle çok çalışmışsın, emek vermişsin, çok uğraşmışsın. Artık diyor ki sen diyor emeklerinin meyvelerini alacaksın. Artık sen mutlu olacaksın para yönünde, maddi yönde, finansal yönde sen mutlu olacaksın. Alın teriyle yapılan bir iş söz konusu burada. Sizler başaracaksınız, paranıza para katacaksınız. Para geliyor arkadaşlar, emeklerinizin meyvesini alıyorsunuz. Çok güzel de kısmetler, paralar var arkadaşlar. Diğer kartımızda Değnek Prensi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hedefinize bakıyorsunuz. Hedefiniz size, siz hedefinize bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben seni başardım. Hedefimdin sen benim önceleri. Benim hedefim şu demiştim ben sana. Ama şimdi artık hedefim elimde. Yani ben başardım. O kadar zorluk çektim ama her şeyin üstesinden geldim. Ben seni başardım hedefim diyorsunuz arkadaşlar. Ve o kadar da güzel giyinmişsiniz ki tam Aslan burcuna yakışır bir şekilde, çok asaletli bir şekilde duruyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz mü? Hedefinize ulaşacağınıza işarettir bu kartta dedim ve denge kartını verdi. Çok güzel kartlarımız birbirini tamamladı arkadaşlar. Çünkü denge kartı artık sizin bir dengeye geleceğinize işarettir arkadaşlar. Bolluğun, bereketin geleceği ya da geldiği şu zaman diliminde yakında geleceği bir zaman dilimi içerisine gireceksiniz arkadaşlar. Hayatınız bolluk, bereket içinde olacak ve arkadaşlar korunuyorsunuz artık. Bir dengeye geliyorsunuz. İlahi bir güç tarafından, melekler tarafından korunuyorsunuz. Gerçekten bakın aydınlık, önünüz aydınlık olarak çıkmış. Yani arkadaşlar uzun süredir çekmişsiniz ama artık bir dengeye geliyorsunuz gibi gözüküyor.
Evet arkadaşlarım, Aslan Burcu arkadaşlarım için tarot açılımım bu şekildeydi. Şimdi sevdiğiniz kişiden, aklınızdaki kişiden iki tanecik bir mesaj alalım. Bakalım şu an bizim için ne söyleyecek? Hadi bakalım. Arkadaşlar bir mi iki mi? Odaklanıyoruz arkadaşlar. İki kartımız burada. Bir mi iki mi arkadaşlar? Seçin kartınızı. Haydi bakalım. Seçtiğinizi umuyorum arkadaşlar. İlk kartımı açıyorum sizler için. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden diyor ilk kartımız. İkinci kartımızda diyor ki arkadaşlar, yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum diyor. Umutlu arkadaşlar, ikiyi seçen arkadaşımızın sevdiği. Yeniden diyor bir araya geleceğimizi hissediyorum diyor. Öbürü de diyor ki korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Korkuyormuş arkadaşlar. Korkak insanı boş verin, ne yapacağınız değil mi? Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Kaçmayacaksın. Sevdiğine sıkı sıkıya sarılacaksın. Savaşacaksın, uğraşacaksın değil mi? Aslan Burcu arkadaşlarım zaten güçlü erkek, güçlü kadın isterler. Çünkü onlar çok güçlülerdir. İçindeki gücü öyle bir güzel kullanırlar ki güçlü insanları severler. Çünkü kendileri çok güçlüdür. O yüzden korkak insanlarla zannetmiyorum ki işi olsun. Değil mi arkadaşlar? Ben de hiç sevmem korkak insanları. Ne demek korktuğum için kaçıyorum her şeyden? Kaçmayacaksın. Savaşacaksın ya. Savaşmadan olur mu? Diğer arkadaşımızın seçtiği de diyor ki yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Bak bu gene umutlu. Yine bir savaşacak gibi duruyor değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlarım, aklınızdaki kişiden de sevdiğiniz kişiden de gelen mesajlar bu şekildeydi. Tarot açılımı da bu şekildeydi. Aslan Burcu arkadaşlarım, kurban olurum ben size. Güçlü arkadaşlarım benim. Sizleri çok seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Arkadaşlar eğer açılım beğendiyseniz beğenip abone olmayı da unutmayın arkadaşlarım. Abone olmayan izleyicilerim için söylüyorum. Abonelerim, sizlere de tekrar söylüyorum. Çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başta sağlıkla kalın, huzurla kalın, mutlulukla, aşkla kalın inşallah. Kalbinizden geçen tüm dileklerin kabul olması dileğiyle. Bir daha söylüyorum. Sizleri kocaman seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.